Öncelikle herkese merhabalar. Diasporadaki Urfalı podcast'i uzun süredir hayalini kurduğum bir rüyaydı ve bugün ilk konuğum olmasını özellikle arzuladığım bir isim vardı. Mehmet Saraç. Kitaplarından aşina olduğum, çok yakından tanıdığımı düşündüğüm, hiç yüz yüze görüşmesek de çok sevgi, muhabbet beslediğim bir insan. Onunla birlikteyiz. Hemen başlayalım. Mehmet abi diyeceğim müsaadenizle, münasebete binaen.
Tabii lütfen.
Hoş geldiniz Mehmet abi öncelikle. Teklifimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Senin konuğun olmak benim için bir şereftir.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Mehmet Saraç'ı ben çok iyi tanıyorum artık kitaplarından. Pek çok insan da onu tanıyor ama yakından tanımayanlar için kısaca bir başlangıçta Mehmet Saraç kimdir diye sizin ağzınızdan dinlemek isteriz.
Peki, Mehmet Saraç öncelikle Urfalıdır. Onu özellikle söylüyorum. Bu çünkü benim bugün sabahleyin bir okurum aradı, konuştuk. Urfalılık bizim üst kimliğimizdir dedi. Çok hoşuma gitti. Dolayısıyla ben öncelikle Urfalıyım, yazarım, gazeteciyim aynı zamanda. Bundan gurur duyarak söz ederim. Uzun yıllar Cumhuriyet Gazetesi'nde çalıştım. TV8'de editör olarak çalıştım. Hem televizyonculuk hem yazılı medyada deneyim sahibi olan, son yıllarda da hasbelkader kitaplar yazan bir insanım. En son olarak da Urfa üzerine bir kitap yazdım, yayınladım. Birkaç tane kitabım var şu anda. Son kitabımla birlikte 6 tane yayınlanmış kitabım oldu. 2 tanesi Urfa ile ilgili diyebiliriz. İlginç kitaplardır. Bir de bunun ötesinde ben şöyle bir söz vermiştim. 60 yıllık yaşam dilimimi yazacağım diyordum. Nitekim onu da yazdım, bir kenara koydum. 20'şer yıllık dönemleri kitap olarak yazdım, bir kenara koydum. Mehmet Saraç budur. Şu anda Urfa'da yaşayan bir insandır. Emeklidir. Bu kadar.
Ne güzel. Şimdi kitaplar dediniz, kitaplara gelelim. Benim sizinle tanışmama vesile olan Canlarına Değsin. Gerçekten üzerine de yazmıştım. Harika bir kitap. Böyle her sayfasını hani çok sevdiğiniz, yine Urfalılık üzerinden gideyim, çok sevdiğiniz bir yemeğin son lokmasıymış gibi bitmesin diye böyle seve seve okuduğum, bitirdiğim bir kitap. Nasıl yazma fikri doğdu sizde Canlarına Değsin'i? Nasıl şartlarda yazdınız? Bir de isterseniz bu sorudan sonra kitabın içeriğine de girelim. Yine yemek bu kitapta da çok ön planda. <chuckles> Her Urfalı gibi siz de midenize düşkünsünüz. Şikemperversiniz.
Çok güzel bir soru oldu. Bunu vesile bilerek kitap nasıl ortaya çıktı, kitap nasıl yazıldı bunu anlatmak isterim. Bir gün Urfa'daydım. İstanbul'da ben çünkü uzun yıllar yaşadım, bir 40 yıla yakın gazetecilik yaptım. Bir gün bir cenaze dolayısıyla Urfa'ya geldim. Bir yakınımızı kaybetmiştik. Taziye evinde oturuyordum. Şimdi Urfa'da taziye evleri var. Eskiden evlerde yapılırdı ancak şimdi belediyelerin gösterdiği bir takım yerlerde taziyeler yapılıyor.
Urfalılar için taziye çok önemlidir. Çünkü ölülere saygı göstermek çok önemlidir. İnsanlar gider yakınlarının acısını bu taziye evlerinde tam anlamıyla olmasa da dua ederek, acı kahvelerini içerek, sigara içerek, çok az sohbet ederek paylaşırlar. Ben de bir gün bu taziye evinde bulunuyordum ve aşağıda Balıklı Göller diye bilinen iki tane gölümüz vardır. Bu göllerin yanında bir taziye eviydi. Çıktım bir gün, karşıda Urfa Kalesi görünüyordu ve kale aydınlatılmıştı. O manzara beni çok etkiledi ve birden kendimle çıkıştım. Dedim ki ya sen ne tembel bir adamsın. Yani niye senin elin kalem tutuyor, sen niye yazmıyorsun? Yani hiç olmazsa otur bu şehrin yemeklerini yaz, bir şey yazmıyorsan yemeklerini yaz diye bir fikir geçti aklımdan. Ondan sonra Urfa'dan İstanbul'a döndükten sonra bilgisayarımın başına geçtim ve yazmaya başladım. Niyetim aslında benim bir yemek kitabı yazmaktı. Ancak daha kitaba başlar başlamaz baktım ki yemekten çok benim anılarım ön plana çıkmaya başladı ki ben o zamana kadar anılarımın çok gerilere itildiğini sanırdım. Oysa canlı yaşıyorlarmış. Anılarım ortaya çıkmaya başladı. Dedem ortaya çıktı, dedelerim daha doğrusu ortaya çıktı. Ondan sonra sırayla ölülerim aklıma geldi. Çok acı duyduğum ölüler, arkadaşlarım, amcalarım, dayılarım söz konusu oldu. Ölüler ortaya çıktı. Şöyle bir formül buldum. Siz de bilirsiniz, adettir. Büyükler küçüklerden bir şey istedikleri zaman, bir bardak mesela su istedikleri zaman, su içildiği zaman büyük o hizmeti yapan insana ölmüşlerinin canına değsin der. Canlarına değsin der. Ben de getirdim. Bu nasıl olsa bir yemek yazma düşüncem vardı. Getirdim. Her ölümün arkasından bir yemek yazdım ama bu yemekler o ölülerle ilintiliydi. Mesela büyük dedem, Urfalılar çok meraklıdır tirit yemeğe. Tirit yemeğine meraklıydı. Getirdim. Tirit yemeğinin az da olsa kendimce bir tarifini verdim. Efendime söyleyeyim. Onu yazdım. Dedemle giriş yaparak ki o girişler iyi oldu. Okuyucular öyle diyor. Yani güzel bağlamalar olmuş. Öyle sırıtmamış. Sonra arkasından öbür dedemi ki ona gözlüklü dedem derim ben. Onun Urfalıların biraz unuttuğu ama kendisinin yaptığı şu anda ağır bulunan yemeği yazdım. O da lıklıkı köftedir. O çok ilginç bir köftedir. Öyle onu herkes yiyemez çünkü böyle iç yağı, biber, karabiberle hafif tatlandırılan iç yağı köftenin içine tıpkı içli köftenin de olduğu gibi içine konur, kapatılır. Sonra suda haşlanır.
Sonra o köfteyi elinize aldığınız zaman şöyle kulağınızda hafif salladığınız zaman erimiş yağ lık lık yapar. Ondan dolayı adı lıkı lıkı köfte kalmıştır. O dedem o köfteyi yapardı. Onun tarifini verdim ve dedemi andım. Sonra arkasından rahmetli annemi anmak için o bizim kıymalı dediğimiz, sizin lahmacun diye bildiğiniz yemeği yerken kendince dişleri çok kesmediği için kenarlarını ayırır bir kenara koyardı. Aklıma o geldi. Kıymalı tarifi verdim. Efendime uzatmayayım. Arkasından bir amcam vardı. Ayakları tutmazdı, sakattı. O bizi kebap almaya gönderirdi. Hastalar o zaman öyleydi. Şimdiki gibi çok bol kebap bulunmazdı. Kebapçılara birisi gönderilir. Porsiyon kebap gelirdi eve. Onu yazdım. Urfalıların haşhaş kebap diye bildiği, sizin Urfa kebap diye bildiğiniz acısız kebap gelirdi. Onu yazdım. Efendime söyleyelim. Ondan sonra dayılarımın evlendiği zaman bir düğün yemeğini yazdım. Uzatmayayım yani kitabı da çok da anlatmış da olmayayım. Dolayısıyla böyle bağladım, getirdim. O yemekleri tamamladıktan sonra kitabın sonuna da ölülerimin canlarına değsin dedim. Çok da güzel, benim çok beğendiğim, okuyucuların da çok beğendiği çok güzel bir son oldu. Ölülerimin canlarına değsin dedim. Kitabın da ismini Canlarına Değsin'i koydum. Böylelikle kitap böyle ortaya çıktı.
Aslında şüphesiz yemek, soruya girerken de söylediğim gibi Urfalıların hayatının çok merkezinde. Bunu sadece oburlukla ya da mide düşkünlüğüyle açıklamak da çok sağlıklı değil. Zira Urfa kültürünün bir parçası. Bahsettiğiniz gibi taziyeden düğüne, sünnete, arkadaş buluşmalarına her anlamda işte hayır yapma, ölmüşlerini anmak için bile hep yemeğe başvurulur. O yüzden bu yemeğin merkezde olması tamamen bir mide düşkünlüğüyle açıklanmaktan ziyade sosyal yaşamın da aslında bir uzantısı.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Müsaadenizle buradan aslında ben de toplumsal kısma gelmek istiyorum. Hani biz sadece yemeklerden bahsettik gibi ama aslında kitabınız bir dönemin Urfa'sında yaşayış, toplum kültürü ve hatta politika, yani o dönemin siyasi figürleri ve siyasi iklimine dair de bize çok fazla veri sunuyor. Urfa ne yazık ki çok sözlü kültüre alışık bir şehir. O yüzden yazılı tarihi zayıf, çok fazla yazılı kaynak yok. Yakın döneme dair daha da az, Cumhuriyet dönemine dair. Pek anı yazma kültürü olmadığı için bu yüzden de çok kıymetli, çok değerli kitabınız. Ben şunu fark ettim özellikle, oradan başlayarak sizden o dönemin toplumsal kültürünü anlatmanızı rica edeceğim. Şimdi Urfa deyince insanların aklında daha mutasip böyle bir çerçeve geliyor. Ekseriyetle de aslında böyle, açık söylemek gerekirse. O dönemlerde de böyle miydi bir ya da aileler ayrışıyor muydu? Çünkü benim mesela çok dikkatimi çeken bir bölüm vardı.
Kız arkadaşlarınızla böyle hafta sonu bir dans partisi şeklinde bir buluşma yapma fikri. Hani bu bizim 90'ların Urfa'sında bile açıkçası çok yabancı olduğumuz bir konu. O dönemde Anadolu Lisesi'nde okudum ben ki görece daha batılı normlara uygun bir okuldu. Ona rağmen hani bizim kız arkadaşlarımızla münasebetimiz çok mesafeli ve seviyeliydi ister istemez. Şehrin getirdiği o kalıplar çerçevesinde. O dönem Urfa'sını sizin gözünüzle bu sosyal tabakaları dinlemek isterim.
Urfa'ya yakıştırılan şeylerin aksine Urfa, bu son kitabımla ilgili ben çok geniş bir Urfa okumaları yazdım. Yaşayan halkların gerek Müslüman olsun, gerek Hristiyan, gerek Musevi olsun, bütün halkların çok hoşgörülü bir yönleri var. Tamam, herkes dini ibadetini ön plana çıkarıyor. Bu hayat insanların çok önem verdiği bir şeydir. Doğrudur. Bunu ama ayrı tutarak toplumsal ilişkilerinde o kadar mutasip diyelim şimdinin böyle eski Türkçesiyle. Mutasip yani tutucu falan değillerdi. Bizim zamanımıza gelince de ben 70'lerde lisedeydim. Gençtik, delikanlıydık. Hep bütün delikanlılar gibi bizim de kanımız kaynıyordu. Biz de şimdiki gibi tabii internet, bir takım şeyler, olanaklar, şunlar bunlar yoktu. Küçük 45'lik plaklar vardı, pick-up'lar vardı. Böyle onların üzerinde işte Füsun Önal'dır, o günlerin popüler insanların müziklerini dinlerdik. Ancak her sınıfta da 3 ya da 4 tane de kız öğrenci olurdu. Onlar sıraların en ön tarafında oturulurdu. Arkasındaki diğer öğrenciler sıralanırdı. Onlarla öyle çok aşırı bir münasebet olmazdı, konuşma olmazdı. Günümüze bakarsak o böyle daha tutucu, daha mesafeli, daha saygılı ilişkiler olurdu. O arkadaşlarla tabii bizim çok arkadaşlık falan kuramazdık. Şimdiki ona hani şey diyorlar ya, kız erkek münasebeti, öyle şeyler yoktu. Ancak bizim bir iki arkadaşımız ne yaptılarsa doğrusunu da tam hikayesini sonradan dinlemedim ama onlar iki tane kız arkadaş edindiler diyelim şimdinin deyimiyle ve ben şey haber aldım. O pick-up getiriliyor ve o kız arkadaşları da geliyorlarmış ve müzik dinleniyormuş ve dans ediliyormuş. Dans ediliyor değil de hani böyle nazenin bir çiçeği zedelemeden böyle hafifçe vücuduna dokunarak müziğin ritmiyle dans edildiğini duydum. 2 ya da 3 arkadaşımın kız arkadaşları vardı. Ben bunu haber alınca biraz da hani günümüz tabiriyle uyanıklık yaptım diyelim. Ben de dedim ki ben de bir tane kız arkadaş istiyorum. Yoksa ev mev yok. Benim evimiz boşanınca ben ayarlamam diye onlara böyle bir şantaj yaptım.
Nitekim bana da bir tane gene lisede okuyan bir hanım hanımcık kızı arkadaş olarak ayarladılar. O da geldi ve biz onunla da dans ediyordum. Hayatımda ilk kez bir kız arkadaş kızın elini tutuyorum ve dans ediyorum. Bu hayatımda ilktir. Bu sözünü ettiğim 70'ler falan. Ve bu arkadaşlarım iki tanesi sonradan o arkadaşlarıyla evlendiler. Çok mesut, mutlu oldular. Toparlarsam o dönemin Urfa'sında gençliği bu haldeydi. Bir de bunun tabii siyasi yönü vardı. O siyasi yönü de şuydu. Biz o gene o dönemin gençliğinin paylaştığı, savunduğu düşünceleri savunuyordu. Kimi arkadaşımız o zaman şey denirdi işte, sağcı denirdi, solcu denirdi. Sağcılar olurdu, solcular olurdu. Onlarla böyle hafif atışmalarımız olurdu. Ama öyle çok şiddetli olmazdı. Çünkü Urfa gibi bir yerde herkes birbirini tanırdı. Herkes birbirine saygı duyardı. Dolayısıyla onların da kimisi bizim lise döneminde okul arkadaşımızdı, kimisi mahalle arkadaşımızdı. Böyle bir politik şey de vardı. O dönemde o çok ilginçtir. Esnaflara kadar yayılmıştı. Biz onları örgütlemek diyorduk. Onları böyle kasap arkadaşlarımız vardı mesela. Böyle şeyden, kasap pazarından işlerini bitirirlerdi. Kanlı gömlekleriyle, masaplar önlerinde sallanarak, bellerinde bıçaklarıyla toplantılarımıza gelirlerdi. Onlarla politika konuşurduk. Dönemin şartlarına göre politik ve bir yaşam biçimi de Urfa'da vardı. Gençlerin böyle bir yönelişi vardı. O sırada Türkiye'nin hem sağdan hem soldan sayılı insanları vardı ve onlara büyük saygı duyulurdu. Herkes onlara benzemek isterdi. Durum da aşağı yukarı buydu. Yani sanırım sorunun biraz cevabını vermiş oldum.
Şüphesiz. Şimdi Canlarına Değsin dediğim gibi çok özel bir kitap. Benim de kitaplığımdaki en kıymetli eserlerden biri. Bunu ne kadar konuşsak yetmez. Belki her bölümü üzerine ayrı bir podcast yapmak lazım. Ama müsaadenizle şimdilik Canlarına Değsin'i bir kenara bırakalım. Genç kızlarla ilk tanışmanızdan <laughs> bahsettiniz. Sonrasında sanırım o ilk tanışmadan sonraki o cesaretsizlik, o tutum yerini daha açık görüşlere ve daha açık ilişkilere bırakmış. Mehmet Saraç'ın hayatından anladığımız kadarıyla epey kadın geçmiş. İlginç olan da bunları açık yüreklilikle bir kitapta toplayıp yazabilmeniz. Gerçekten ben kitabı okurken zaman zaman da şaşırdım açıkçası. Hani çünkü toplumumuzda sizin de hep kullandığınız gibi şimdilerin deyimiyle politik doğruculuk şu an çok hakim. Genelde insanlar kendilerinin o çizdikleri imaja ufak bir zarar bile getireceğini düşündüğü, geçmişindeki izleri temizleyip böyle ufak aşk kazaları, reddedilmeler bunlar bile yok oluyor şu an insanların hatıralarında ama siz her şeyi olduğu gibi bütün açıklığıyla yazmışsınız. Gerçekten ben okurken hem alıntılar bu arada çok iyi, gerçekten yerinde. Bu sizin aslında okumalarınız anlamında da bize bir harita sunuyor. Hangi yollardan geçtiğiniz, neler okuduğunuzu.
İçerisindeki alıntılar aslında bunun geri temelinde ciddi bir okuma olduğunu, hem hayat okuması hem hayat yaşanmışlığı hem de konuya dair okumalar olduğunu gösteriyor. Bir Erkek Birkaç Kadın kitabına dair de birkaç cümle rica edeceğim sizden.
Tabii, şimdi ben dediğim gibi biyografileri çok severim, hayat hikayelerini dinlemeyi çok severim. Bence eli kalem tutan insanlar, ki bunlardan biri de sensin, bunu açık yüreklilikle söyleyeyim, çok kalemini beğeniyorum, üslubunu beğeniyorum. Dolayısıyla yazmanı ben de çok istiyorum. Bence eli kalem tutan insanlar bir şekilde yazmalı. Ama bu bazen hayat hikayesi olur ama bazen yaşadığı bir takım olaylar olur. Ben de kendimce şöyle bir hedef koymuştum. Demiştim ki o zamanlar 60 yaşındaydım. 60 yaşımı 20'şer yıllık dilimlere ayıracağım ve 20'şer yılı yazacağım dedim. Nitekim ilk Canlarına Değsin ilk 20 yıldır çocukluğu, gençliği kapsar. Ondan sonra arkasından kızımla ilgili yaşadıklarımızı Babişe Yemekler diye yazdım. Çünkü ben kızıma 20 yıl tek başıma baktım ve çok güzel hikayeler vardı, anekdotlar vardı. Çok büyük deneyimlerdi kız babaları için ve babalar için, anneler için. Hep şeye inandım Yusuf Bey ben. Araştırma yapan insanlar var, akademisyenler var. Bunlar hep faydalanılacak kitaplar olacak ileride. Yani baba kız ilişkisi, ebeveyn evlat ilişkisine değinecek insanlar. Dolayısıyla 20 yıllar yazdıktan sonra baktım ki ya dedim ki arkadaş bir de benim bir son 20 yılım var. Burada da hayatımda bir şeyler girmiş. Hanımlar var, kadınlar var. Ben bunu da yazayım dedim. Ve bir şey de ben bu kitapları yazdığım zaman bir iki arkadaşım bana dedi ki ya vallahi cesaret dedi. Ne güzel açık yüreklilik yazmışsın. Hiç dedi şey yapmamışsın böyle eğip bükmemişsin yani. Olduğu gibi her şeyi birebir anlatmışsın. Bu bence bu anlamda yazan insanlar için bir zorunluluktur. Açık yüreklilik olmak, açık açık yazmak. Nitekim ayıp şeyler değil. Gayet yaşanmış şeyler bunlar. Göğsümüzü gere gere anlatabileceğim şeyler. Nitekim o üçüncü kitap da öyle ortaya çıktı. Ben oturdum hanım arkadaşlarımı yazdım. Nasıl başlamışlar, nasıl bitti, nasıl oldu. Çok hoş şeyler vardır böyle. Orada da o kitapta da güzel anekdotlar vardır. Böyle. O da benim hayatımın bir dönemidir. Onu da öyle yazdım yani.
Evet, Babişe Yemekler dediniz. Kitap kapağı bu. Ne yazık ki kitabı benim babiş <laughs> okuyordu en son. Muhtemelen onun çantasında okula gitmiş. Aradım bulamadım. O da harika bir kitap. Şöyle ilginç bir kere yani mesela hani ben bir kitap yazayım diye yola çıktığında bir insanın aklına gelebilecek fikirler arasında değil kesinlikle. Kızıma yaptığım yemekleri yazayım. Fikir çok orijinal bir kere. Şüphesiz sadece yemekler değil, yemeklerle birlikte o sofrada konuşulanlar, o baba kızın ilişkisinin inişli çıkışlı halleri, o kızın büyümesi, ergenlik sancıları, sonrasında sınav stresleri, Hepsinin o sofrada yansımalarını görüyoruz. Bence her ebeveynin böyle okuması gereken, özellikle benim gibi kız babalarının okuması, ders çıkarması gereken harika bir kitap. Bu anlamda yemekle birlikte hayatı yine birleştirmeniz de takdire şayan. <chuckles> Ben açık söylemek gerekirse hayran kaldım. Hani ben de yemeği çok seven bir insanım. Hatta böyle bütün platformlarda biyografimde yemek sever diye yazıyor. Ama açık söyleyeyim, bu anlamda bunu edebiyatla bu kadar birleştirilebileceğini sizden gördüm ve öğrendim. Babişe Yemekleri de sizden dinlesek olur mu?
Evet, tabii ki. Onun da hikayesi ilginçtir çünkü. Yani bunlar böyle hep böyle işte hayatımın nirengi noktaları. Bunlar öyle sadece oturup da hani ben bir yemek kitabı yazayım, bunun içinde de kızım olsun ya da Urfa olsun diye düşündüğüm şeyler değil bunlar. Bunlar konuyu anlatırken yemekle de ilintileniyor. Çünkü insanların yaşaması için birkaç şey gerekli. Bunlardan bir tanesi de yemek. Tabii bu arada güzel yemek üzerine yemek ve edebiyat diye sohbetler oluyor mesela. Edebiyatçıların yemek üzerine yazdıkları şeyler konuşuluyor. Dolayısıyla yemek ve edebiyat da bir yöntem. Şimdi o da şöyle doğdu. Bir gün ben işsiz kaldım. İşsiz kalınca benim öteden beri bilgisayar dünyasında sitelerle, bloglarla ilintilerim olduğu için dedim ki ya dur şey yapayım. Çünkü biz ve her gün kızıma yemek yapıyorum. Karnını doyurmak zorundayım. Ama kızım da damak zevki olan, yemekten çok iyi anlayan bir çocuktu. Dolayısıyla bu beni de bir zorluyordu. Yani böyle farklı yemekler yapmak, ilginç yemekler yapmak için zorluyordu beni. Ha bu arada hem yemek yapıyorum hem de diyaloglarımızda bana göre müthiş, hoş, keyifli şeyler oluyordu. Böyle gülünesi şeyler ortaya çıkıyordu. Dedim bunu getireyim, oturayım bir blog açayım. Ve nitekim Babişe Yemekler blogspot.com diye site açtım. Ve günlük olarak her yaşadığımız günlük o hikayeleri hikayeleştirmeye başladım. Bu sefer şöyle bir şey oldu. Günlük izleyici sayısı birden 300'ü 400'ü falan bulmaya başladı. Bütün özellikle hanımlar, hanım okuyucular hayretlerini belirterek, yorum atarak, ya siz nasıl babasınız, bir erkek nasıl oturur da çocuk bakar, kız çocuğu bakar, siz ne ilginç babasınız, ne ilginç yemekler yapıyorsunuz. Çünkü oturuyordum, mantı açıyordum, oturuyordum, efendim bonfile yapıyordum ama dikiş dikiyordum, içine kaşarlar koyuyordum, böyle bohçalar yapıyordum. İnsanlar hayret ediyorlardı falan. Bu sefer o çok ilgi görmeye başladı site. Sonra hanımlar şeyi ısrar etmeye başladılar. Ya bunu bir kitap yapsanıza, bunu bir kitap yapın, kitap yapın demeye başladılar. Nitekim ben bir gün bir grup insana Urfa'yı anlatırken, ilk kitabımı ve Urfa'yı anlatırken Babişe Yemekler kitabımı da götürdüm. Çünkü düzenleyenler kitabınızı da getirin imzalarsınız okuyuculara dediler. Bir de hanımın bir tanesi birden görünce geldi. Mehmet Bey, Mehmet Bey, ben işte sizi nasıl izliyordum, bu kitabı ne kadar bekliyordum.
Ne kadar bekliyordum, ne kadar sevindim dedi. Kitap da şeyin hedefini bulmuş oldu. Çok ilginç şeyler vardır. Gerçekten baba kız ilişkileri anlamında çok hoş şeylerdir. Bir kız çocuğunu yetiştirmek kolay bir iş değildir. Çok zor bir iştir. Ama ben bunu büyük bir keyifle yaptım. Büyük bir keyifle kızımı 7 yaşından aldım, 27 yaşına kadar baktım, büyüttüm. Çok ciddi bir eğitim almasını sağladım. Onunla gurur duyuyorum. Ben onun sevgili babasıyım.
İki eser kalıyor bende olan en azından. Bir Beni Buraya Attılar. Biraz konuşması zor açıkçası üstüne bir eser. Okuması da zaman zaman beni zorladı.
Yok, yok, konuşurum, konuşurum, konuşurum.
Ama sizin o mizah, hatta böyle tam söylemek için belki yabancı kelimeye müracaat edeceğim. O sarkastik bir üslubunuz var. Böyle durumu biraz alaya alabilen, hani o durumu yumuşatan, bu ilk kitabınızdan itibaren bütün kitaplarda var.
Evet.
Bütün zorlukların da sanırım üstesinden gelmenizi, ayakta kalmanızı sağlayan
O getiriyor, evet, o evet, daha kolaylaştırıyor.
o üslubunuz var. O kitabı belki de okunabilir kılan üslubunuz yine Beni Buraya Attılar. Okumamış dinleyiciler için söyleyelim ya da izleyicilerimiz için bir huzurevi güncesi. Yaklaşık 2 yılınızı geçirdiğiniz huzurevinde tuttuğunuz günlük notlardan yazdığınız bir eser. Açıkçası bu alanda muadili olduğunu da düşünmediğim, zira sizin de belirttiğiniz gibi oradaki kalan yaş grubu 80 ile 100 arası olduğu için ve büyük kısmı ne yazık ki orası bir son durak gibi olduğu için, hani oradan pek çıkmadığı için, orada vefat ettiği için ya da ağır hastalıklardan muzdarip olduğu için oradan bir eser, orayı doğrudan içeriden anlatan bir eser çıkması çok zor. O yüzden bu anlamda bence çok nadide bir çalışma. Ercan Kesal'ın çok güzel bir tespiti vardı. Bir rolüne hazırlanmak için bir kasaba savcısı ve doktorun anılarına müracaat etmiş. Yani ülkemizde bu tanıma uyan ve yıllardır bu işleri yapan belki 100.000 kişi var. Ama ne yazık ki tek bir anı kitabı yokmuş. Bundan böyle üzüntüyle bahsediyordu. O anlamda aslında herkesin görüp geçirdiklerini yazması gerek, ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz. Mehmet abi, müsaadeniz olursa şöyle yapalım. Bu Beni Buraya Attılar kitabıyla Bereketli Hilal'in Kilit Taşı Urfa kitabınızı, son kitabınızı da ikinci bir bölümde konuşalım. Hem süreyi verimli kullanmak adına hem de sizi daha fazla yormamak adına.
Tabii, tabii memnun olurum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Uygun gördüğünüz bir zaman ben her zaman hazırım. Her zaman kitaplarımı okuyuculara anlatmak isterim. Çünkü dediğim gibi bu her kitabın kendine göre bir takım ders çıkarılması gereken yönleri var. Bana göre hoş söylenmez, hoşuma gitmez ama değerli kitaplardır. Onun için bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Yazar Mehmet Saraç'la birlikteydik. Kitaplarını konuştuk. En azından bir kısmını konuştuk. İlk bölümümüzü burada sonlandırıyoruz.